Merhaba sevgili çiçeği takipçileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar bahçemizde bulunan küsküt otu veya şu anda benim bahçemde canavar otu yok ama küsküt otu var. Eğer bu küsküt otu bahçenizde mevcutsa sebzelerinize, meyvelerinize, hatta çiçeklerinize musallat olduğu takdirde kesinlikle çiçeğinizi öldürür. Çünkü bitkinin dallarına veya yapraklarına sarılarak bitkinin öz suyu ile besleniyor. Yani bu ot tamamen bitkiyle besleniyor. Besin kaynağı bitkidir arkadaşlar. Şimdi bundan nasıl mücadele edebiliriz? Mücadelesi de çok zor. Eğer en ufak bir parçası dahi kalsa bir milim, o tekrar çoğalıp tüm bahçeyi sarabiliyor. Evet, şu görmüş olduğunuz ot bahçenizdeki bitkilerinizi, çiçeklerinizi ve sebze meyvelerinizi bulaştığı takdirde tamamen yok eder. Bakın şurada görüyorsunuz. Bitkinin dallarını, yapraklarını tamamen sarıyor. Şöyle bakın. Bitkinin dalında veya yaprağında en ufak bir parça dahi kalsa, bir milim, çok küçük nokta kadar, zerre kadar bir parça dahi kalsa tekrar oradan çoğalıp büyüyor. Toprağa temas etmesine gerek yok zaten. Çünkü söylemiş olduğum gibi bitkinin öz suyunu emerek besleniyor. Bakın görüyorsunuz. Tamamen sarıyor bitkiyi. Şu kısım, bu kısımda da vardı. Buradakileri kökledim. Çünkü tamamen yok etmedikten sonra kesinlikle kaybolmuyor. Muhtemelen bunları da demek ki gözden kaçırdığımız en ufak bir parça dahi olsa tekrar çoğalıp ürüyor. Evet, sizin de bahçenizde bu şekilde varsa arkadaşlar kesinlikle dikkat edin. Dikkatlice bakın şöyle. Mutlaka sizin bahçede olmasa dahi eğer arık suyuyla suluyorsanız tohumu gelebilir veya başka bir yerden bir parça çelik almış olabilirsiniz. Onunla da gelebilir. Bakın şu dalda da var. Bu dalı komple koparacağım. Şöyle görüyorsunuz. Dalı tamamen sarmış. Burada bu dalın öz suyunu emerek çoğalıyor.
Bakın şurada da var. Sallanıyor. Bitkiyi tamamen boğuyor. Bunları atmamız gerekiyor. Bunları tabi bahçenize atarsanız gene olmaz. Bir poşete, çöp poşetine bağlayıp küçük bir poşete çöpe atabilirsiniz veya yakmanız gerekebilir. Evet. Bu otumuz da bu şekilde arkadaşlar. Dikkat etmediğiniz takdirde komple bahçeyi sarar. Şimdi size şuradan tekrar göstereyim. Bakın ayrı bir yerde fesleğen dikmiştim. Tabii ki oradan getirmiş olduğum bir fesleğendi. Ve demek ki küçük bir parça kalmış ve görüyorsunuz şu anda ne kadar uzadığını bu otun ve bitkiyi sardığını. Bunu fark etmesek bakın şu anda Melisa çiçeğimize de sarmak üzere. Bunu hemen buradan yok etmem gerekiyor. Tamamen köklüyorum. Artık bu reyhandan vazgeçeceğiz. Şöyle dikkatlice bakalım. En ufak bir parçası dahi kaldığında kesinlikle tekrar çoğalıp büyüyor. Bakın arkadaşlar, bitkiyi tamamen sarmış. Buna çok dikkat edin çünkü söylemiş olduğum gibi bahçenizdeki bütün sebze, meyve ve fidanlara bulaştığı takdirde çiçeklerinize tamamen kaplıyor. Toprağa değmesine de gerek yok. Bir parçası kaldığı takdirde bu şekilde dallanıp budaklanıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü paylaşımımız da bu kadar. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.